Bunlar hep pizza peyniri yani. Biz mozzarella'yı bulamadığımız için bak 95 frank, 125 gram. Biz bulamadığımız için mozzarella'yı hep şeyle yapıyorduk. Kaşar peyniri yapıyorduk. Şimdi kaşar da yok. Şey çıktı. Ben son Türkiye'den gelmeden önce tost peyniri. Yani bu ne demek biliyor musun? Bu peynir değil. Biz patates nişastasının içine bastık. Yerseniz bunu yiyin abi demek yani. Bu demek. Bakın burada 1.29'a protein var. 35 gramlık protein. Ama bunlar Alman malı yani, öyle dandik bir şey olmaz bunlar. Bak 26 gramlığı var. Sporcu kardeşlerim burada rahatlıkla protein ihtiyacını karşılayabilir. Bak 50 sente ne güzel tatlılar matlılar var. Şu tatlıların hepsi 50 sent bak. 50 sent ya, 50 cent, 50 cent. Yo, yo, yo şahane. İşi perfect. İşte ürünler böyle ucuz, ucuz, ucuz. Alkol reyonuna geçiyoruz. Alkol. Bakın burada ne gördüm. İçinde ayva var sanırsam. Fiyatı da 27 frankmış. Neymiş bu ya? Wilhelm Wilhelm %40 da alkolü varmış ha. Dandik bir şey değil. 27 frank. Ondan sonra şu şaraplar maraplar 9 franga 5 franga şarap var. 4 franga şarap var. Bak şu şarap 4 frank. Şarap 4 frank abi ya. Ha bak 6'ya 5'e bir sürü bak. Oho 2.25. <coughs> Küçük de değil ha, koca şarap. <coughs> Litrelik ya da 70'lik olması lazım. Koskoca bir şarap ha, şuymuş bak. Şu. 2.25 frank. Çılgın indirimleri oluyor bu heriflerin bak. 2.25 frank. Bak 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 bak. Neler neler. 2 frank. Ya. Ya kuzen ya. Bakalım. Oo şu viski 17 frank. Şu ne değişik bir şey, 3 frank mıymış neymiş? %10 da alkolü varmış. Değişik bir içki türü. Frank yani. Bak şu 27 frank cin. Ondan sonra benim en sevdiğime gelelim. Burada rom falan var işte. 11 frank mıymış neymiş o da. Bak şu 38 frankmış. Çok baba bir şeye benziyor. Kaptan Morgan 20 frank. Jägermeister 20 frank 89 sent. 70'lik.
Bitte Kasse drüben.
70'lik fiyatı bu. Viski var burada.
Adam 11 frank demiş koskoca viskiye. Ondan sonra bakalım bakalım bakalım, can alıcı noktaya geliyoruz. 69 franga bira mı olur? Oluyor. Ve %5.4'te alkolü varmış. Kalbiniz durmasın, bak bu 55 frank. 35 franktı bu ya. Niye buna zam yapmışlar? Ne güzel indirimdeydi, ben bunu her gün alıp iki tane içiyordum. Daha içmem ben bunu. Daha içmem ben bunu. Bu iş beni bozdu. Bak 35 franktı. Bir şey 35 sentti. Ben bir frank veriyordum. 3 tane falan alıyordum neredeyse. Üstüne az bir para koyuyordum. Yani 7 liraya falan geliyordu Türk parasıyla. Bozmuşlar bu işi. Hop, gelelim cipslere. Bak. 3 frank. 3 frank. Pringles'lar var bak. Pringles 3 frank. Pringles bir de kocaman Pringles yani. En büyük boyu. Ondan sonra 99 frank. Bak bu şey ya. Böyle içi boş bir şey değil bu. Nereden baksan şöyle 250-300 gram bir şey var yani. Yani Türkiye'deki içi boş cipslerden değil hiçbiri. Hepsi ağzına kadar dolu bak. Bak ağzına kadar dolu. Kaldıramıyorum. Bunların da fiyatı böyle. İşte Coca-Cola 2,5 frank 2 litre. İşte böyle fiyatlar bu. Energy drink. Gelelim. Bak şu mesela <coughs> 1,5 litre 59 frank. Bak burada enerji drinkler var. Red Bull'un altılısı 8.89'muş. Böyle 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 bir yer işte bura. Lidl, Lidl, Lidl. Kardeşim burada alım gücü var işte, bunu kabul edin. Adamların asgari ücreti 4000 frank. Burada hiçbir şey beceremeyen gerizekalı bir adam o parayı kazanıyor. Burada nüfusun %2'si %3'ü asgari ücrete çalışıyor. Türkiye'deki gibi %40 %50'si çalışmıyor. Burada herkes asgari ücretin üstüne çalışıyor. Türkiye'de asgari ücret lütuf, burada aşağılık bir şey insanların gözünde. Yani çok salak biri olman lazım asgari ücret alman için. Yani beyinsiz olman lazım burada. Yani o kadar az insan çalışıyor ki. Zihinsel engelin falan olması lazım yani. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Daha nelere bakacağız, nelere.